Bugün A yüz bir markete gelen ürünleri hızlıca mercek altına alıyoruz. Fiyat avantajı var mı? Online'da kaça satılıyor? Kullanıcılar memnun mu? Hepsini sade ve net şekilde anlatıyoruz. Hangi ürün alınır, hangisi beklenir? Birlikte karar verelim. İlk ürünümüz Kiwi K C C kırk üç yetmiş modeli halı yıkama makinesi. Şu anda market fiyatı üç bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Ancak online platformlarda bu ürünü iki bin dokuz yüz Türk Lirasına bulmak mümkün. Bu fark az gibi görünse de bütçesi sınırlı olanlar için önemli olabilir. Cihaz koltuk ve halı yüzeylerinde pratik bir temizlik sunuyor. Kompakt yapısı sayesinde kolay taşınabiliyor. Kullanıcı yorumları genel olarak olumlu. Kiri gerçekten çıkarıyor ama haznesi biraz küçük diyenler çoğunlukta. Hafif kullanımlar için uygun ama çok kirli alanlarda profesyonel sonuç beklememek gerek. Sıradaki ürün Fantom Master C C elli yedi elli modeli. Market fiyatı beş bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Online mağazalarda ise altı bin altmış dokuz ile altı bin üç yüz Türk Lirası arasında değişiyor. Yani bu ürün için market fiyatı biraz daha avantajlı. Çift motorlu sistemiyle dikkat çeken bu model büyük alanlar için tercih ediliyor. Geniş haznesi sayesinde sık sık su doldurmak gerekmiyor. Yorumlara baktığımızda genel memnuniyet yüksek. Güçlü ama sesi fazla gibi yorumlar dikkat çekiyor. Evcil hayvan besleyen veya çocuklu aileler için kesinlikle güçlü bir çözüm olabilir. Üçüncü ürünümüz Sinbo S M X yirmi yedi yetmiş bir Stand Mikser. Market fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Online fiyatlar ise iki bin yedi yüz doksan ile iki bin dokuz yüz Türk Lirası arasında. Yani market fiyatı biraz daha yüksek kalıyor. Cihaz, kek ve hamur işleriyle uğraşanlar için ideal. Altı hız kademesi ve paslanmaz çelik haznesiyle mutfakta pratiklik sunuyor. Kullanıcı yorumları genelde işini yapıyor ama fazla beklentiye girilmemeli yönünde. Hafif kullanımlar için uygun. Hamur yoğurma performansı düşük olabilir ama çırpma ve karıştırmada yeterli bulunuyor. Son ürünümüz Singer markasının çok bilinen modeli altı bir altmış Brilliance dikiş makinesi. Market fiyatı yedi bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Online mağazalarda ise sekiz bin ile sekiz bin beş yüz lira arasında değişiyor. Bu da yaklaşık beş yüz ile bin lira arasında avantaj anlamına geliyor. altmış farklı dikiş programı, otomatik ilik açma, L E D aydınlatma gibi özellikleriyle özellikle ev kullanıcıları için çok yönlü bir seçenek.
Kullanıcı yorumları genel olarak olumlu. Sessiz çalışıyor, dikişe yeni başlayanlar için mükemmel diyenler çoğunlukta. Profesyonel düzey değil ama hobi amaçlı veya ev kullanımı için kesinlikle yeterli. Bu ürünlerden birini kullandıysanız yorumlara kendi deneyiminizi yazmayı unutmayın. Hem olumlu hem de olumsuz görüşler bu içerikleri daha değerli hale getiriyor. Yeni gelen ürünleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.